Yandan da rehin alınanlar var, e, rehinen, rehineler var. Acaba e, o rehinelerin durumu ne olur? E, Hamas mesela o rehineleri kullanarak e, bir engellemeye sebep olur mu? İşte e, kara harekatını durdurabilir mi? Yani İsrail'in bunu çok önemseyeceğini düşünmüyorum gerçi ama e, şimdi canlı yayında öldürme tehdidi de savurdu bu arada Hamas. E, Gazze'ye yönelik saldırılar sürerse o rehineleri. Fakat ardından e, bir İsrailli anneyle iki çocuğunun serbest bırakılması görüntüsü yansıdı biliyorsunuz. E, şimdi Tel Aviv bu aşamada rehine pazarlığına da yanaşmıyor. Bunu da biliyoruz. E, şimdi bu kara operasyonu rehineler için de bir tehdit oluşturmuyor mu? Yani evet, siz dediniz kara harekatı başlatmak hiç kolay bir şey değil. Ama başlarsa da o taraf için de yine böyle bir e, sorun olmayacak mı? Bu arada İsrail'in geçmişte uyguladığı ve rehinelerin hayatını hiçe sayan bir protokol e, var. Hannibal protokolü. Bunu yeniden uygulamaya koyduğu yönünde e, bir takım yorumlar yapılıyor. Bu arada bu protokolün amacı da ölü bir askerin işte rehin alınan bir askerden e, daha iyi olduğu temeline dayanıyor. Ne dersiniz?
Şimdi e, tabii e, İsrail'in yaşamış olduğu travma o kadar büyük ki e, prestijini onarmak istiyor bir kere.
Hı hı.
E, bir diğer tarafıyla ihtirasları da son derece büyük. Teolojik ihtirasları var bu işi e, tetikleyen. Şimdi e, buna bağlı olarak rehineleri göz ardı edebilir mi? E, bu olabilir. Ama rehineler e, İsrail'in bir prangası. Şimdi e, şu an belki göz ardı ediliyormuş gibi gözüküyor İsrail tarafından. Hatta feda edilmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Ancak İsrail kamuoyunun refleksleri zaman içerisinde devreye girecek. Çünkü sonuçta e, Maliye Bakanı örneğin dedi ki biz bu dedi, rehineleri göz ardı edebiliriz. Böyle cümleler var İsrail içerisinde. Hani Maliye Bakanı onu yakaladım şimdi çok daha fazla görüyoruz ama bu o kadar kolay bir şey değil. Çok sancılı bir fotoğraf bu. Şimdi e, Hamas zaten açıkladı. Dedi ki e, olası e, vuracağın yerlere bu rehineleri yerleştireceğim. Şimdi e, bu saldırılarında, hava taarruzlarında bu rehinelerin öldüğünü parça parça Hamas'ın yapmış olduğu açıklamalar var. Bir diğer tarafıyla sizin söylemiş olduğunuz Hamas'ın gerekirse bu rehineleri infaz etmeye dair e, kurmuş olduğu cümleler var.
Evet.
Bunlar işte bir takım sosyal medya kaynaklarından yayılırsa e, tabii bu İsrail halkı için, kamuoyu için bir sarsıcı etki ortaya koyacak. Sadece İsrail değil, bu sadece İsrail'in son derece hassas olduğu bir konuya karşılık gelmiyor. Amerika Birleşik Devletleri de bu rehine konusunda, can, yani kendi vatandaşlarının canları konusunda son derece hassas. Sadece onlar değil, pek çok ülkenin vatandaşının e, rehin
Evet.
Onlar da bu işte baskı uygulayacaklar. Onlar da hayatlarını kaybettikleri zaman. Çünkü vatandaşları kaybetmiş olacaklar ve sahip çıkamamış olacaklar devletler. Şimdi böyle bir risk e, var. Ama öte tarafıyla da İsrail'in teolojik hedeflerinden beslenen bir ihtirası var. Yani öfkesi var, nefreti var, kini var. Şimdi bunu nasıl şekilleneceğini e, mücadele sırasında göreceğiz. Yani çok iddialı cümleler kurmak çok doğru değil. Bu bir pranga İsrail açısından ve bu prangayı e, kendi elimde kırarım tarzında yapmış olduğu açıklamalar. Çünkü hedef çok büyük. Yani şunu, şunu söyleyebilir miyiz? İsrail kendi vatandaşlarını feda etme uğruna böyle bir işe kalkışabilir mi?
Hı hı.
Kalkışabileceğini öngörmemiz gerekiyor. Ama şunu da söylememiz gerekiyor peşinden. Bu onun prangası. Hamas da bunu çok iyi biliyor. Zaten stratejisini bu rehineler üzerine ve sivil toplum üzerine inşa etti. Yani şimdi burada iki nokta üç milyon insanın yer değiştirmesini istiyor İsrail. Öncelikle çıkmasını istiyor. Çıkmazsa Han Seyhun başta olmak üzere güney alanlarda yoğunlaşmasını istiyor. Oradaki kamplarda yoğunlaşmasını. Yani mücadele Gazze şehir merkezinde ve onun merkezinde şekillenen kuzey alanlarda yapmak istiyor. Bunu, buna dair bir irade ortaya koyuyor. Yani Hamas'a da bunun e,
Bu arada hem, hem, hem sivillerin çıkmasını istiyor bölgeden, hem de mesela dün Gazze'de e, işte kent merkezini terk eden sivillerin konvoyunu vurdu.
Han Seyhun'u da vurdu. Yani sadece yani gidin dediği Han Seyhun'u da vurdu. E, giden sivilleri de vurdu.
Yani.
Ya bu ya bir şey var. Rasyonel bir yaklaşım yok.
Evet.
E, ben ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Yani İsrail tarafında e, sağduyulu, mantıklı e, bir yaklaşım yok.
Yok.
İşin kötü tarafı Amerika Birleşik Devletleri'nde de yok. Yani sonuçta evet bazı cılız, cılız, cılız.
Tam siz Amerika demişken şimdi hemen şunu sormak isterim. Amerika önce İtalya'daki bir uçak gemisi ve e, görev grubunu bölgeye gönderdi. E, ardından da ikinci bir uçak gemisi daha yola çıktı mesela. E, şimdi bu uçak gemileri Gazze'ye olmasa da kime karşı e, bir hareket aldı şimdi? Kime karşı bir gösteri yapılıyor? Bu mesaj kime gidiyor?
Yani bununla ilgili e, pek çok e, başlık sayabiliriz e, Sinem Hanım. Şimdi e, hani öncelikli olarak e, kendi kamuoyları için, yani Amerika Birleşik Devletleri İsrail için e, ne yaptı? Bu sorunun cevabı, yani hem İsrail halkı için hem Amerikan halkı için Amerika Birleşik Devletleri iki tane uçak gemisi görev grubunu, saldırı grubunu gönderdi. Bu bir.
Evet.
İkincisi e, planlanan ne? Burada bir e, mikro cerrahi yapacak İsrail Gazze'de askeri anlamda. Bunun ne yapılması gerekiyor? Himaye edilmesi gerekiyor. Bunun için yapılacak. Üçüncüsü caydırıcılık.
Hı hı.
Dördüncüsü bölgede e, büyük bir zarar gören İsrail ve Amerikan prestijini onarmak. Yani e, Bir tek dengede, bölgede bozulan dengeler var. Yani jeopolitik taşlar yerinden oynamadı, yerinden fırladı. Bunların oturmasında bu Amerikan görev grupları bir güç gösterisi yaparak bu süreçlerde katkı sağlayacak. Öte tarafıyla e, Biden ne demişti? E, ben demişti, e, İran'a dikkatli olmasını söyledim. En çok konuşulan konulardan bir tanesi de ne? E, Hizbullah başta olmak üzere İran, İran Şii milislerinin Suriye'de, e, işte Suriye ordusunun Golan Tepelerinde örneğin e, hareketlenmesi, Irak'ta işte Haşdi Şabilerin hareketlenmesi. Şimdi bunlara dair bir şey oluşturmak, bir caydırıcılık, bir baskı oluşturmak, gerektiğinde bunlara karşı kullanmak, Gerek, gerekirse eğer İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ikna edebilirse, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail müşterek savaş doğrusallaşırsa İran'a karşı kullanmak.
Hı hı.
Şimdi e, böyle pek çok olasılık sayabilirsiniz. Bu olasılıklar içerisinde bir niyet okuması yapamayız ama Y P G P K K büyük bir gerginlik var.
Evet.
Orada Y P G P K K örgütüyle ilgili büyük olan cümleler var. Bununla da ilgili kullanılabilir mi? Çok ihtimal vermemekle birlikte böyle bir olasılık da var. Çünkü yani e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu donanmasının ve dışişleri yapmış olduğu açıklamalara okuduğunuz zaman e, düşer televizyonlara. E, diyor ki e, müttefiklerimle ve ortaklarımla daha güçlü bir koordinasyon çalışması yapacağım uçak gemileriyle birlikte diyor. Şimdi tabii burada bir soru sormamız gerekiyor. İroni yapmamız gerekiyor. Müttefik ve ortaklar içerisinde Türkiye sayıyor mu? Belli değil. Büyük bir gerginlik var aramızda. Bu bildiğimiz bir temel gerçeklik. Ama yani e, öylesine İsrail merkezli, e, İsrail prestijinin, onurunun e, son derece ağır bir yara aldığı, Orta Doğu'daki etkisinin e, yerle yeksan olduğu, yerlere, yerlere, yerlere sürüklendiği böylesine bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri birinci amacı İsrail'in, yani bölgede bozulan dengeleri korumak e, ve bu manada e, krizi bir şekilde kendi istediği gibi yönetmek ve yönlendirmek istiyor Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Bir diğer tarafıyla da şöyle bir cümle vardı. Biz e, hani herkes sorardı Orta Doğu'da. Amerika Birleşik Devletleri Orta, Orta Doğu'da ne işi var diye sorardı.
Evet.
Şimdi Orta, Doğu, Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'nin tekrar geriye dönmesiyle ilgili son derece önemli bir fırsat yakaladı. yakaladı. Bu fırsatı da uçak gemisi görev gruplarını göndererek sağlamış oluyor. Yani yani kaç tane madde saydım?
Şimdi Abdullah Bey, evet.
Sekiz tane madde saydım. Yani benim görebildiklerim bunlar.
Hı hı.
Dedim biraz önce bir niyet okuması yapamam.
Tabii.
Sadece e, okumam bu. Bu sekiz maddeyle özetleyebiliyorum ama başka şeyler de düşünürsek ekleyebilir miyiz?
Tabii.
Amerikalılar açıklarlarsa bunu ekleyebiliriz, söyleyebilir miyiz? Bunları da söyleyebiliriz.